Herkese tekrar selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda yeni çıkan arkadaşlar üç gigabayt e, alacağız arkadaşlar Turkcell'den. E, videoya geçmeden önce arkadaşlar e, eğer kanalımıza hala abone değilseniz arkadaşlar abone olun. Videoyu da beğenirseniz beğeni atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle B I P'in en son sürümünü indirmeniz lazım arkadaşlar. E, B I P'imize girelim eğer indirdiyseniz. Buradan arkadaşlar servisler bölümünden sen yap diye e, takip edeceğiz. Buradan arkadaşlar e, girdiğimizde önümüze bir menü gelecek. Şöyle gelsin yeni menü. Şöyle çıkalım. Neyse arkadaşlar önceki menüyü açalım. Şuradan evet arkadaşlar şu menü gelecek. E, bu menüde arkadaşlar ne yapacaksınız? E, görevden G B şansı diyeceksiniz. Buna bastığınızda haftanın görevi diyeceksiniz. Buradan arkadaşlar haftanın görevi e, Paycell kart ile faturaya da e, paket yükleyin arkadaşlar. Bunu yaptıysanız e, haft günlük iki gigabayt alacaksınız. Yaptıktan sonra haftanın hediyesini al diyeceksiniz. Ve arkadaşlar günlük iki gigabayt gelecek. Diğer kampanyamız arkadaşlar e, o da salla kazan hakkı verecek arkadaşlar. Şöyle bir üst menüye gelelim. Az önceki menü. Evet arkadaşlar bu. Bunu arkadaşlar e, gece sıfır sıfırda yapmanız lazım. Salla kazan G B şansı diyeceksiniz. Tam sıfır sıfırda e, tam gece olmasına dikkat edin arkadaşlar. Eğer geç kalırsanız bugün olmadı der arkadaşlar. Faturalıysanız da gün içinde alma şansınız var. E, ben arkadaşlar e, bir dahaki gece arkadaşlar yapacağım tam sıfır sıfırda. Onu da başka bir zaman gösteririm herhalde. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.